Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Geçen hafta yeni bir seriye başlamıştık arkadaşlar. Altın toptan siyah topa dönüşecek futbolcuları sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki bunlar benim kendi tahminlerim arkadaşlar. Hani kesin değil ama ben bu oyuncuların siyah topa dönüşebileceğini düşünüyorum. Çünkü harika performans sergilediler bu sene. Bazıları birkaç yıldır gerçekten üstüne koyarak devam ediyor. Bu futbolcuları elinizde bulunduruyorsanız arkadaşlar silmemenizi öneriyorum sizlere. Pes yirmi bire geçtiğiniz zaman bunlar siyah top olacak. Daha da kıymetli olacak. İster takasta kullanırız, istersek serbest bırakır, bolca G P kazanırız. Ya da bunun futbolcuların yenisini aldığımızda antrenör olarak kullanabiliriz. Birçok anlamda bunları değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ben altın toptan siyah topa dönüşecek oyuncuları düşündüklerimi silmiyorum. Elimde bulunduruyorum arkadaşlar. Birinci önceliğim takasta kullanmak çünkü. Pes yirmi birde istediğim oyuncuları takasla almayı planlıyorum. Ondan dolayı da e, altın top oyuncularını bazılarını silmiyorum. Herhangi bir şekilde dokunmuyorum şimdilik arkadaşlar. Bazılarından üçer dörder tane de var elimde. Tutuyorum şimdilik. Siyah topa dönüşecek oyuncuları tabii ki bu şekilde değerlendiriyorum. Geçen hafta beş tane ismi sizinle paylaşmıştım arkadaşlar. Bu hafta da beş ismi paylaşacağım. Gerçekten harika sezon geçirdi bu isimlerde. Yani bunların da siyah top olmasını kesinlikle düşünüyorum ben. E, sizler de arkadaşlar yorum yazarak fikirlerinizi paylaşırsanız çok teşekkür ederim. Listeme ilk sırayı Hakimi'ye verdim arkadaşlar. Gerçekten bu sezon inanılmaz harika bir performans sergiledi Hakimi. Sağ bek oyuncusu. Ee, Borussia Dortmund takımındaydı kiralık olarak. Real Madrid'den Borussia Dortmund'a gitmişti. Ve artık Inter'in formasını giyecek arkadaşlar. Inter kırk milyon euro karşılığında Hakimi'yi kadrosuna kattı. Sağ bek olduğuna bakmayın. Çoğu hücumcuların yapamadığı istatistikleri yaptı bu sezon. Bakın arkadaşlar, yani çoğu sağ açık oyuncusu, bırakın açığı, forvet oyuncusu bu istatistikleri yapamaz. Toplamda kırk beş maç, dokuz gol, on asist. on dokuz gole doğrudan katkı sağlamış bir oyuncu ve bu oyuncu sağ bek arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde de dört tane golü var. Harika bir sezon geçirdi. Kesinlikle siyah top olmayı hak ediyor. Devam ettiğimiz zaman Wijnaldum arkadaşlar, artık bu sene hakkının verilmesi gerekiyor. Bu kadar emektar, kaliteli bir oyuncu. Liverpool'da ben bazı oyuncuların gerçekten e, gerçek değerlerinin altında olduğunu düşünüyorum oyunda kartlarının. Wijnaldum da onlardan bir tanesi. Hani Konami lütfen sesimizi duy ve Wijnaldum'un gerçek performansına yakışır bir kartla e, getir karşımıza diyeceğim. Siyah top olmayı daha önceden de hak ediyordu. Artık önümüzdeki yıl kesinlikle olması gerekiyor. Bu adam daha ne yapsın? Şampiyonlar Ligi'ni kaldırdı. Bu sene Premier Ligi kaldırdılar. Yani milli takımında da oynuyor. Yani daha ne yapsın açıkçası bilemiyorum. Ve gerçekten de çok etkili bir isim. Göbek oyuncusu. Hani oyunun savunma kısmını da gerçekten iyi yapabilen göbeklerden. Çift yönlü oynuyor.
Şu anki piyasa değeri de kırk milyon euro. Artık otuz yaşına gelmiş bir futbolcu. Tecrübeli bir futbolcu. Birkaç yıldır da Liverpool'da gerçekten harika oynuyor. Hakkının verilmesi gerekiyor. Önümüzdeki Pes yirmi birde gerçekten e, Wijnaldum'un da siyah top olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Performansına baktığımız zaman da e, kırk bir maça çıktı arkadaşlar. Yani sakatlanmadığı müddetçe zaten Liverpool'un banko oyuncusu. Liverpool'un maçlarını izleyen arkadaşlarım varsa da Wijnaldum'un ne kadar etkili oynadığını gerçekten bilirler. Hani Wijnaldum Liverpool'un dinamo oyuncularından bir tanesi. Çok değerli, çok kıymetli. Kesinlikle siyah top olmayı hak ediyor. Devam ettiğimiz zaman İličić arkadaşlar. Yani yaşı biraz ilerlemiş olabilir ama bu sezon inanılmaz seviyede harika bir performans sergiledi. Yok böyle performans diyeceğim. İtalya Ligi'nde o kadar iyi istatistik yapılamaz. Piyasa değerinin on yedi buçuk milyon olduğuna aldanmamak lazım. Adam piyasa değerinin on katı fazla değerinde istatistik yaptı diyebilirim. O ligde biz yüz milyon euroluk oyuncuları da görüyoruz. Ama İličić harika performans sergiledi. otuz iki yaşındaki oyuncu İtalya Ligi'nde on beş gol sekiz asist yaptı. yirmi üç maçta doğrudan yirmi üç gole katkı sağlamış bir isim. İtalya'da bunu çoğu futbolcu yapamaz. Görüyoruz açıkçası. Şampiyonlar Ligi'nde yedi maçta beş gol bir asist. Daha ne yapsın bu adam siyah topa geçmek için? Kesinlikle siyah topu hak ediyor. Elinizde varsa siyah top olduktan sonra değerlendirin arkadaşlar derim. Şimdilik satmayın derim. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar Manchester United'ın genç yeteneği Rashford arkadaşlar. Beğendiğim bir oyuncu. Bu sezon iyi bir performans sergiledi. Beklentinin çok e, yüksek olduğu oyunculardan bir tanesi. İnişli çıkışlı bir grafiği var ama bu sezon gerçekten ligin çoğunluğunda iyi oynadığını söyleyebiliriz. Rashford'un ben altın toptan siyah topa dönüşebileceğini düşünüyorum. Bunun da iki sebebi var. Bir, gösterdiği performans ama ikincisi de Manchester United'ın Konami ile olan lisans sözleşmesi. Ee, bazı kulüplerin Konami ile sözleşmeleri var, lisansları var arkadaşlar. Bunlardan biri de Manchester United. Bu kulüplerin oyuncuları bence daha kolay siyah top oluyor gibime geliyor. Ben öyle düşünüyorum. Hani Rashford biraz da onun vesilesiyle hem de gösterdiği performans sayesinde siyah topa dönüşecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Performansına baktığımız zaman da Rashford bu sezon Premier Lig'de on dört gol yedi, yedi asist yaptı. yirmi beş maçta doğrudan yirmi bir gole katkı sağladı arkadaşlar. Doğrudan yirmi bir gole katkı sağladı. Bu iyi bir rakam Premier Lig için. Toplamda ise bu sezon otuz beş maça çıktı. on dokuz gol, sekiz asist. Yani yirmi yedi golde katkısı var. İyi bir istatistik. Bir de Manchester United'ın Konami ile e, lisans anlaşmasının olmasından dolayı da artı puan kazanıyor burada Rashford arkadaşlar. Ben Rashford'un da siyah top olabileceğini düşünüyorum. Daha sonra devam ettiğimizde kaleci mevkiinde arkadaşlar Onana.
Ajax takımının gerçekten ilgi çeken oyuncularından bir tanesi. Ajax'ın yetenekli oyuncuları var. Elinden kaybettikleri de vardı ama hala elinde bulundurduğu genç yetenekli oyuncuları da var. Onana, Chelsea'nin de çok yakından ilgilendiği bir kaleci. Kepa'yı hani elinden çıkarabilirse Chelsea büyük ihtimalle Onana'yı transfer edebileceği yazılıyor ama koronavirüsünden dolayı açıkçası transfer sezonu da belki bir nebze etkilenecek arkadaşlar. Haberlere de düşen bu yönde olumsuz gelişmeler de vardı Onana ile alakalı. Onana'nın performansına bakacak olursak arkadaşlar, e, Hollanda Ligi'nde yirmi dört maçta yirmi bir gol yedi. Yani çıktığı maçtan daha az gol yemiş bir kaleci. sekiz maçta da kalesini gole kapadı arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi performans sergiledi. altı maçta sadece altı gol yedi. üç maçta kalesini gole kapamış bir kaleci. Toplamda otuz dokuz maça çıktı. otuz yedi gol yedi ama çıktığı maçların on beşinde ise gol yemedi arkadaşlar. Onana bu yılın en çok dikkat çeken altın top kalecilerinin bence başında geliyor. Gerçekten harika bir performans sergiledi. Siyah top olmayı hak eden oyunculardan bir tanesi. Bu haftaki videoyu arkadaşlar kısa tutuyorum. Geçen haftaki video yirmi beş dakikaydı. Biraz uzun tutmuştum. E, uzun tuttuğum için de bazen olumsuz dönüşler alıyorum. O yüzden biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Hani hem de sizi sıkmamak istiyorum bu anlamda. Sizler de görüşlerinizi paylaşırsanız arkadaşlar çok sevinirim. E, benim bu paylaştığım oyunculara katılıyor musunuz? Bunlara ek olarak sizin düşündüğünüz oyuncular varsa da yorum yazarak paylaşabilirsiniz. Yaptığı istatistikleri, performansını, maçlarını izlediyseniz kendi görüşlerinizi arkadaşlar paylaşabilirsiniz. Ee, bir not olarak düşeceğim arkadaşlar. Çok da uzatmayayım. Ben bu tarz videoları izlemeyi çok seviyorum ama inanılmaz atanlar var arkadaşlar. Yani hiç performansına bakmıyor. Altın top kartı seksen dört diyelim, diyor ki bu sene seksen beş olacak. Bu seksen altı olacak. E kardeşim bu adam bu, bu sene hiç oynamış mı? Bir baktın mı? Adam doğru düzgün top oynamamış. O adamın siyah top olacağını söylüyor. Yani hiç analiz yapmadan, hiçbir maçını izlemeden bazı oyuncuların siyah top olacağını söyleyenler var. Ben hani hayretle izliyorum arkadaşlar. Yani örneğin Felix. Felix bu sene ne yapmış ki siyah top olsun? Yani ben Felix'in siyah top olacağını düşünmüyorum. Çünkü hak etmiyor. Yani ne yapmış ki Felix? Felix bu sezon ne oynadı? yüz milyon euronun üzerinde bonservis bedeliyle İspanya Ligi'ne gitti. Yanılmıyorsam İspanya'da altı golü var arkadaşlar. Yani İspanya Ligi'nde altı gol atan bir futbolcu. Hani yanlış hatırlamıyorsam altı gol. Ee, eğer hatam varsa da düzeltirim arkadaşlar. altı gol atan bir futbolcunun siyah top olması bence büyük bir hata olur. Ee, başka hani bunun gibi birçok isim var arkadaşlar. Bakıyorum yani olmayacak isimler.
Bu sezon daha on beş maça çıkmamış adamı siyah top olacak diyorlar. Ya yok daha neler. Yani Konami de bunları görmüyor mu, izlemiyor mu ya da ne bileyim değerlendirmiyor mu? Tamam, bazen genç yetenekleri çok şişiriyor ama öyle de kolay siyah top olunmuyor açıkçası. Birçok kaliteli isim var. Birkaç yıldır siyah top olmayı hak ettiği halde olamamış. Artık onların hani Wijnaldum gibi mesela, Henderson gibi bu adamlar hala siyah top olamadı. Daha liginde yedi sekiz gole ulaşamamış forvet oyuncusu siyah top olacak. Ben bu videolara inanmıyorum arkadaşlar. E, kendi paylaştığım isimlerin siyah top olabileceğini ben şahsen düşünüyorum. E, sizler de görüşlerinizi de paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerin de siyah top olacağını düşündüğünüz oyuncular varsa lütfen yorum yazarak paylaşın. Bana katıldığınız ya da katılmadığınız noktalar olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.